Selam Emre. Algo Trade yaparsam bana sağlayacağı avantajlar nelerdir?
Şimdi bence birinci ve en önemli avantajı seni senden koruması. Bir bu. İki, 7/24 kafanda önceden test edilmiş, yani backtest ve optimizasyonu yapılmış bir stratejiyi 7/24 kesintisiz çalışmasını sağlaması. 3, sen tatilde olsan bile, tamam mı? Tatilde olsan bile ya da o anda vaktin olmadığında dahi o server'ın üzerinde çalışmaya senden bağımsız ve senin kararlarının hatalı kararlarından da bağımsız bir şekilde hareket etmesi. Yani sonuç olarak şuna geliyor. Senin zafiyetlerini avantaja çeviren, 7/24 çalışan ve her zaman için kurgusunda ve backtestine uygun hareket eden ve hata yapmadan, elektriği kesilmediği ve server kapanmadığı sürece çalışıp kar amacı elde etmeye çalışan bir, ne diyelim buna, köle desek çok ağır olur ama bir çalışan mı desek mi ya da algo desek bence daha iyi.